Tamam. Pardon.
Mahkemesi'nin kuruluşunun kırk sekizinci yıl dönümü nedeniyle Özel Hukuk Anabilim Dalı'nda Mülkiyet Hakkı, Güvencesi ve Korunması isimli teziyle doktora çalışmasını tamamladı.
Doğruluk, tarafsızlık ve hakka saygı duygusu içinde sadece vicdanımın emrine uyarak yapacağıma namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Sadece vicdanımın emrine uyarak yapacağıma namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Türk milleti tarafından demokrasiye aşık Türk evlatlarının namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Konuşmadan üstünü örtmek, ötelemek ancak hastalıklı bir hukuk devletinin böyle devam etmesinden çıkar sağlayanların bilinçli bir yöntemi olabilir. Oysa insan onuru ve hukukun üstünlüğü temeline oturan tarafsız ve güçlü bir yargı sistemi toplumun hayat sigortasıdır. Yargının sorunlarını korkuya ve öfkeye kapılmadan konuşacağız. Farklı görüşler arasında olması gereken diyaloglar kurularak sorunlara çözüm projelerini toplumun beğenisine sunacağız.
Bizim yargı başkanlarımız
Danıştay muhtemelen
Bakın yargı başkanları daha
Başkan geldi. Çok yükselmiş. Danıştay'ın muhtemelen siz gelmemiştiniz.
Peki. Sağ olun. İyi günler. Hoşça kalın. Tekrar hayırlı olsun. Kutluyorum inşallah. ellinci yılda da beraber oluruz.